Pamukkale Üniversitesi'nde yerli tohum ve bitki merkezini dozerle yıkmışlar efendim. Ee, ve sosyal merkez yapacaklarmış. Yerli ve milli tohum üretimiyle ilgili yapılan bir altyapı yok edilmiş dozerlerle adeta. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya ben bunu okudum, dehşete kapıldım. Ya koskoca rektör, rektör ya, profesör.
Evet.
Pamukkale Üniversitesi'nin rektörü. Şimdi orada altında rektörün onayı, onayı var. Dikkat edin. Ben orada Pamukkale Üniversitesi'nden bir e, ismini vermeyeyim şimdi başına bela gelmesin.
Vermeyelim, vermeyelim. Evet.
Bir öğretim üyesi arkadaşım var. Ben bu haberi e, dün okuyunca bugün sordum. Nedir dedim bunun esası? Ya şimdi bir yer ayarlamışlar. E, kamp şeyin içerisinde, o yerleşkenin içerisinde.
Evet.
Bu yer, bu yerle ilgili e, Tarım Bakanlığı onay vermiş.
Evet.
Rektörün altında imzası var. Bu şeyde yerli bitki, milli bitki e, ve tohum üretimi çalışmaları yapılıyor. Ve emek vermişler orada.
Evet.
Ve siz rektör orada diyor sosyal tesisler yapılacağız. O, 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 o dolayısıyla o, onun bir, bir yan tarafında bilmem ne olacak. Ee, o, onu yıkın orayı. O, o işin başında olan iki tane, birisi hanım olan, hanımefendi olan iki tane profesör adam, profesör, arka, akademisyen.
Evet, öğretim üyesi veya görevlisi, evet.
Ya bu yıkılmasın diye bakın düşünün. Vatanseverliğin gereği orada gece gündüz nöbet tutuyorlar. Düşünün. Rıdvan Beyciğim, memleketin haline bak. O rektör makamında oturan zevat da çıkıyor, grayderi alıyor. Gelin diyor yanında, başında Allah Allah deyip greyderle dümdüz ediyor. Yahut altında senin imzan var, Allah'tan kork be. Altında Tarım Bakanlığı'nın onayı var.
İsrail tohumlarına mahkum olacağız, değil mi? Yani yerli tohumlarımızı üretmemiz lazım.
Ve bir de o hocalarımız, değerli bir hanım olan değerli hocalarımızı orada itip kalkıyorlar.
Evet.
Dövmeye kalkıyorlar. Ya böyle bir şey olur mu ya?
Evet.
Pamukkale Üniversitesi'nin rektörünü ne söyleyecek bir lafım yok.
Kınıyorsunuz.
Susma hakkı kullanıyorum.
Kınıyorsunuz.
Yani o rektöre susma hakkımı kullanıyorum, anlıyor o beni.
Kınıyorsunuz. Evet. Peki Sayın Bakan.
İzlerse anlar ne demek istediğimi.
Evet.